Merhaba arkadaşlar, ben Ali Hoca. Bugün sizlerle veri analizinde yeni nesil sorular çözeceğiz. Özellikle grafikler arası dönüşümlerin nasıl olacağını hep birlikte bakacağız. Çünkü karşınıza özellikle denemelerde ve sınavlarda ve L G S'de buna benzer sorularla fazlasıyla karşılaşacaksınız. Hadi bakalım birinci sorumuza başlayalım. Videomuza başlamadan önce beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Hadi bakalım birinci sorumuz gelsin bakalım. Birinci sorumuzu şöyle dikkatli bir şekilde okuyalım. Aşağı sütun grafiğinde dört öğrencinin birinci ve ikinci sınav sonuçları verilmiştir. E, grafiğe göre hangi öğrenci sınav sonucundaki artış yüzdesi, artış gençler bu çok önemli benim için. Artış yüzdesi en fazla kaçtır? Bakın buradaki Arda seksen iken ne yapmış? E, ikinci sınavında yüz olmuş. Demek ki yirmi puan artmış. Bu yirmi puan artmış. O zaman hemen başlayalım ilk önce Arda için. Arda diyelim. Arda seksende yirmi arttırdı ise yüzde acaba ne kadar arttırmıştır? Bunu şöyle oranlayarak da yapabilirsiniz. seksen iken yirmi oluyor. dörde bölünüyor. yüz iken kaç olursa acaba dörde bölünür bakalım bir. X'imiz ne olmak zorunda burası? yirmi beş. Yani yüzde yirmi beş arttırmış Arda. Ardından kim var? Beril'e bakalım. Beril altmış iken puanı doksana yükselmiş. Buradaki artışı ne kadar? otuz puan kadar. O yüzden de altmışta otuz, otuz arttırdıysa yüzde kaçtır diyeceksiniz. Aynı yine orantı yaparsak bakın bu ikiye bölündüğü zaman otuz oluyor. Bunu da ikiye böldüğümüz zaman otuz olacak. yüzü ikiye böldüğümüz zaman nedir burası? elli. Demek ki Beril de ne kadar yapıyor? yapıyor? yüzde elli yapıyor. Bakın bu Beril de yüzde elli kadar arttırmış oluyor. E, ardından Canan'a bakalım. Ardından Canan'a bakıyorum. Canan elli iken ne yapmış? seksen arttırmış. Yani bunun artışı ne kadar toplam sayısal olarak otuz puan. Yani ellide otuz puan arttırdı ise yüzde ne kadar arttırmıştır diyorsunuz. Yine elli ile otuz arasında bir kat yok ama elliden yüzde iki kat artmış. Burası iki ile çarpılmış. Bunu da aynı şekilde iki ile çarparsak otuzda ikiyi çarptığımız zaman nedir? altmış. Demek ki Canan'ın artışı ne kadar? yüzde altmış yapıyor. Canan'ı yüzde altmış olarak bulduk. Ardından bir Emre kaldı. Emre'yi de şurada yazayım. Daha iyi gözüksün. Ee, Emre'nin de bakın kırk iken ne olmuş? altmış artmış. Yani yirmi puan artmış. kırk iken yirmi arttırdı ise yüz iken diyorsunuz kaç arttırır? Ee, yine aynı yöntemle bu iki kat e, ikiye bölünmüş. Bunu da ikiye böldüğümüz zaman ne olacak? Yüzde, e, bu da elli olacak. Emre de yüzde elli arttırmış başarısını ama bizden en fazlayı soruyor. En fazla kimdir o zaman? Canan'la yüzde altmıştır. Yani cevabımız C şıkkıdır. Gelsin bakalım diğer sorumuz.
Evet, ikinci sorum şu şekilde. Aşağıda grafikte A B C illerinin bazı aylarda sıcaklık ortalamaları gösterilmiştir. A B C şehirlerinin sıcaklık ortalamasını bu şekilde vermiş. A şehrinin sıcaklık ortalaması on sekiz santigrat derecedir. Yani on sekiz derecedir diyor. A şehrine bakalım. İlk önce A şehri için hangi dereceler var? A şehri ilk önce e, Ocak ayında dokuz, ardından e, Mayıs ayında yirmi yedi, ardından e, Eylül ayında ise on sekiz derece ve bunları toplayıp kaça böleceksiniz? üçe bölüyoruz. Neden üçe bölüyorsunuz? Çünkü burada üç ayın ortalamasını alacaksınız. E, topladığımız zaman burada bakın dokuz ile on sekizin toplamı yirmi yedi, yirmi yediden ne yapar? elli dört. elli dördü üçe böldüğümüz zaman bu da ne yapar? on sekiz. Yani buradaki A şıkkı kesinlikle doğrudur. Sıcaklık ortalaması en düşük olan şehir C şehridir diyor. O zaman ben B şehrinde bulayım. Ben B şehrinde bulayım çünkü bizden bir sıcaklık ortalaması diyor. Sıcaklık ortalaması dediği için hepsinin toplamını üçe böleceksiniz. Ee, o yüzden ben B şehrinde bulayım. B şehri Ocak ayında altı, ardından e, buradaki Mayıs ayında bakın Mayıs ayında ne kadar? yirmi bir derece artı e, ardından e, Eylül ayında on iki derece ve toplam üç ay olduğu için üçe bölüyorum. Topladığımız zaman altı, yirmi bir daha yirmi yedi, on iki daha otuz dokuz yapar. otuz dokuzu üçe böldüğümüz zaman ne yapar? on üç. C şehrine de bakalım. C şehrinde de bu şekilde aynı yöntemle buluyorsunuz. Ocak ayında üç, Mayıs ayında ise yirmi dört, ardından Eylül ayında ise bakın ne kadar? dokuz. Ve bunları toplayalım ve kaça bölelim? üçe bölelim. yirmi dört üç daha yirmi yedi dokuz daha otuz altı. otuz altı bölü üç nedir? on iki derecedir. Yani bu da doğrudur. Üçüncü soruya, üçüncü verilen önce de çok dikkat edelim. Çünkü bunu çoğu öğrencim karıştırıp e, neler diyor bakın, acaba siz neler dediniz onu çok merak ediyorum. Yorum, yorumlarda bekliyorum. A ve C şehirleri arasındaki sıcaklık ortalamaları. Bakın bunlarda sıcaklık ortalaması, ortalaması diyordu. Yani üçünü toplayıp üçe bölüyorduk. Bunda ise sıcaklık ortalamaları farkı en fazla dokuzdur. Bakın A ve C şehirleri arasında sıcaklık ortalamaları farkı en fazla. Yani A ve C şehirleri dediği bakın buradaki e, ne kadar üç derece, burada ne kadar dokuz derece. Buradaki aradaki fark ne kadar? altı derece. E, bunda ise bunda ise biz ne yapıyoruz? Neye bakıyoruz? Kırmızıyla yirmi yedi ile yirmi dörde bakıyoruz. E, bu yirmi yedi derece, bu da dört derece. Buradaki aradaki fark üç derece. Buna baktığımız zaman burada on sekiz, burada ise dokuz. Bu aradaki fark ne kadar? dokuz. Yani biz sıcaklık ortalamaları dediği için bakın bunlar zaten yukarıda bilgide ne diyor? Sıcaklık ortalamaları diyor. O yüzden sıcaklık ortalamaları dediği için biz hepsinin ortalamasına bakmayacaksınız. Lütfen buna dikkat edin. O yüzden bizim için A şehri ile C şehri arasındaki fark ne kadar? dokuz derecedir. O yüzden bu üçüncü verilen de doğrudur. Yani cevabımız nedir? D şıkkıdır.
Ee, anlaşılmayan bir yer var mı? Lütfen buna dikkat edin. Yukarıda bakın sıcaklık ortalamaları diyor. Verilen bilgide de bize verilen bilgide de bakın sıcaklık ortalamaları dediği için ben ne yaptım? Hepsini tek tek Ocak ayında, Mayıs ayında ve Eylül ayındaki farklara bakmış oldum. Şimdi ise üçüncü sorumuz gelsin bakalım. Şimdi ise diğer sorumuz bakın bu şekilde. Soruya lütfen dikkat edin. Soruya kesinlikle korkmak yok, tırsmak yok sorulardan. Soruları dikkatli bir şekilde okuyorsunuz. Bir çiftçi tarlasına mısır, arpa ve buğday ekerek satmaktadır. Aşağıda verilen birinci grafikte çiftçinin üç yıl boyunca yetiştirdiği ürünlerin kütleleri, ikinci grafikte ise bu ürünlerin fiyatlarının yıllara göre dağılımı gösterilmiştir. Tamam, buraya kadar normal. Buradaki satılan ürünlerin miktarının dağılımı verilmiş. Yani buradakine bakın yıllar ve kilogram bu şekilde bu sefer. Burada da ürünlerin kilogram fiyatı ve burada birinci yılda, ikinci yılda ve üçüncü yılda. Buna göre çiftçinin yetiştirdiği ürünlerin satışını elde ettiği gelirin yıllara göre değişimi, yıllara göre değişimi diyor. Yani birinci yılda, ikinci yılda, üçüncü yılda ve dördüncü yılda ile alakalı, üçüncü yılda alakalı, dördüncü yıl yok. Bunları soruyor. O zaman ben ne yapmam lazım? Bakın şunu yapmam lazım. Ee, yani buradaki mesela bu mavi olan nedir? bin kilogram. bin kilogram. Ee, yani kilogramı birinci yılda ne kadar çıkmış mavi olandan, yani mısır olandan ne kadar çıktı ona bakalım. Mısır'ı şöyle bulalım. Mısır ne kadar? bin kilogram ve kaç liradan satılıyor? Mısır iki buçuk liradan satıyor. Bakın bir kilosunu kilosunu bakın burada iki buçuk liradan satıyor. O yüzden bin çarpı iki buçuk yapacağız. Bu da nedir? iki bin beş yüz T L yapar. Ee, sonrasında bu sarı olan nedir? Arpa. Arpaya bakalım. Aynı yöntemle yine arpaya bakacağız, bakmamız gerekiyor. Arpa ne kadar e, çıkmış? Ürün olarak ne kadar toplanmış? beş yüz kilogram. Ve arpanın kilogram fiyatı ne kadar? bir buçuk T L. Ve ben beş yüzle bir buçuğu çarptığım zaman yedi yüz elli T L yapar. Ardından ne kaldı? Bir sadece buğday kaldı. Buğdaya bakalım. Buğdaya baktığımız zaman da e, buğdayımız ne kadar? altı yüz kilogram. Ve bunun kilogram fiyatı ne kadar? iki lira. altı yüzle ikiyi çarptığımız zaman ne olacak? bin iki yüz oluyor. Ve bunları toplayın. E, sıfır burası, beş burası, beş yedi daha on iki, iki daha on dört, iki bir daha üç, bir elde dört. Yani dört bin dört yüz elli ile başlamak zorunda. dört bin dört yüz elli ile bu başlıyor. Değil mi? Bakın bu başlıyor. E, bu üç bin yedi yüz ile başlıyor. O yüzden bu yanlış. dört bin dört yüz elli bu da olabilir. Evet. E, bu da olma ihtimali var. Çünkü bu da dört bin dört yüz elli ile başlıyor. Ama bu nedir? Yanlıştır. Yani biz burada aslında ikinci yılı bularak, ikinci yılı bularak da cevabı bulabilirsin. Çünkü ikisi arasındaki fark bu. İkinci yılı bulalım. İkinci yılda ise e, bu sefer mısır. Bakın burada mısır ne kadar? üç yüz lira. Mısır, şöyle şurada yazıyorum. Mısır ne kadar? üç yüz kilogram çıkmış. Ve kaç lira her biri mısırın ikinci yıldaki fiyatı ne kadar? iki lira. üç yüz çarpı iki nedir? altı yüzdür.
Ee, ardından arpaya bakalım. Arpa ne kadar? Arpa ne kadar çıkmış? bin kilogram çıkmış. Arpa bin kilogram diyorum. Ve ben bunu kaçla çarpmam lazım? bir lirayla çarpıyorum. bir lirayla çarptığım zaman ne yapar? Bu da bin yapar. Burası bu arada altı yüzdü. Onu bir kez daha şöyle yazalım. Ee, en sonunda ise en sonunda ise burada ne var? Buğday var. Buğday var. Buğdayı da aynı yöntemle buluyorum. dokuz yüz kilogram ve buradaki buğdayın bir kilogramı ne kadar? bir buçuk T L. Ben dokuz yüz ile bir buçuğu çarptığım zaman ne yapar? bin üç yüz elli T L yapar. Ve ben altı yüz, e, burası bin bu arada. bin ile çünkü biri çarpımda bin yapar. bin üç yüz elli, bunların her birini toplayalım. bin üç yüz elli artı bin artı altı yüz dediğimiz zaman bunların toplamı bulacaksınız. Burası sıfır yapıyor. Burası beş yapıyor. üç altı daha dokuz. E, elde yok. Yani iki bin dokuz yüz elli. iki bin dokuz yüz elli ikinci yılda gösteriliyor. Yani burası iki bin dokuz yüz elli. O yüzden bu olmadığı için cevabımız nedir? beş şıkkı. Bakın bu kadar. Anlaşılmayan bir yer var mı? Lütfen soruya dikkatli okuyorsunuz. Karşınıza bu gibi sorulardan denemelerde, sınavlarda fazlasıyla gelecek. Hadi bakalım gelsin diğer sorumuz. Evet, sorumu okuyorum. Aşağıda sütun grafiği bir araç kiralama, kiralama şirketinin beş farklı ilde bulunan araç sayısını göstermektedir. A şehrinde ne kadarmış? Bakın A şehrinde yüz elli aracın, yüz elli araç var burada. yüz elli aracın yüzde sekseni kiralanmış. O yüzden bizim için A şehrinde kaç tane araç kiralandığını nasıl buluyorsunuz? yüz elli çarpı yüzde seksen yani seksen bölü yüz yapıyorum. İşlem yaparken sadeleşme yapalım. Bakın bu sıfırla bu sıfır gider. Bu sıfırla bu sıfır gider. on beş çarpı sekiz nedir? yüz yirmi. Yani A şehrinde ne kadar kiralanmış? yüz yirmi tane araç kiralanmış. B şehrine bakalım. B şehrinde ise iki yüz araç var. iki yüz aracın yüzde yetmiş beşi kiralanmış. iki yüz çarpı yetmiş beş bölü yüz yaparsak ve bunlar bakın bu iki sıfır burada, bu iki sıfır burada sadeleştirirsek iki çarpı yetmiş beş nedir? yüz elli araç kiralanmış. C şehrine bakalım. C şehrinde ise e, ne kadar, bakın yine iki yüz, e, C şehrinde iki yüz elli araç var. C şehrinde iki yüz elli araç var. Ve bunların ne kadarı kiralanmış? yüzde yetmiş ikisi kiralanmış. Bu çarpı olacak. yetmiş iki bölü yüz oluyor. Bakın yetmiş iki bölü yüz oluyor. Burası iki yüz elli. Bunu bir kez daha düzelteyim. Ve ben bunu yaparken, işlemleri yaparken ne yapıyorum? Ee, şöyle sadeleşme yapıyorum. Onu farklı bir renkli kalem yapayım. Sizler de daha iyi görün. Ee, ben burada bu sıfırla bu sıfırı sadeleştireyim, sadeleştiriyorum. yetmiş iki ile on ikisi de iki ile sadeleşirler. Burası otuz altı yapar. Burası da beş yapar. yirmi beş de buradaki beş ile sadeleşir. Burada beş yapar. beş çarpı otuz altı da yüz seksen araç yapar. Yani C şehrinde ne kadar araç kiralanmış? Yani yüz seksen araç. D şehrine bakalım. D şehrinde ne kadar? iki yüz araç var. iki yüzün yüzde altmışı kiralanmış. Yani altmış bölü yüz ile çarpacaksınız.
Sonra buradan iki sıfır, buradan iki sıfır sildiğimiz zaman iki çarpı altmış ne yapar? yüz yirmi araç yapar. En sonunda ne kaldı? E aracı kaldı. Bakın E aracımız kaldı. E, e şehrimiz kaldı. E şehri de e, ne kadar? yüz araç var. yüz aracın yüzde yetmişi kiralanmış. E, sıfırları sadeleştirdiğimiz zaman ne yapar bu da? yetmiş araç kiralanmış. Toplam bizden kaç araç kiralandığını soruyordu. Ne yapalım? Bunları toplayalım. E, bakın burada yüz yirmi araç var. Değil mi? yüz elli araçta ne yapar? iki yüz yetmiş, e, iki yüz yetmiş araç var. Şöyle yazalım şuraya bir kez daha bulduğumuz araçları. Çünkü genelde en çok toplamalarda hata yapabiliyoruz. Sonra yüz seksen araç var burada. yüz yirmi araç var. Ardından burada da yetmiş araç var diyorsunuz. Ve bu şekilde toplama yapıyorum. Burası sıfır, yedi, sekiz daha on beş, on yedi, yedi daha ne yapar? Burası bu şekilde yirmi dört yapar. Bu da iki, bir daha dört, bir, burası da altı yüz kırk yapar. Yani cevabımız nedir? altı yüz kırk cevabımız doğrudur. Anlaşılmayan bir yer var mı? Bakın yaptığımız nedir? Yaptığımız bakın şudur. Özellikle e, ne yapıyorum? Buradaki sütun grafiğinde kaç araç var ve ne kadarını, yüzdesinin ne kadar yapıldığını buluyorum. Ve hepsini adım adım yapınca da cevabı kendi kendine gelmiş oluyor. Hadi bakalım diğer sorumuz gelsin. Evet, sorumu okuyorum. Aşağı daire grafiğin bir otelde kalan turistlerin dağılımı gösterilmiştir. Aş-, e, grafiğe göre bu otelde kalan turistlerin sayısı aşağıdakinin hangisi gibi olabilir? Garip bir soru. Neden garip? Çünkü bize kaç kişi olduğunu vermemiş. Sadece daire grafiğini vermiş. Ama kaç kişi olabilir diyor. Evet, acaba bunu nasıl yapacağımızı şöyle bir düşünelim isterseniz. Nasıl düşüneceğiz? Nasıl yapacağız? Ona bakalım bir. İlk önce o zaman şuradaki bizim için Almanların kaç derece olduğunu bulalım. Ee, yüz elli, altmış daha ne yapar? iki yüz on, yetmiş daha iki yüz seksen. O zaman buraya kaç kalır? üç yüz altmıştan çıkardığımız zaman Almanlar seksen derecelik yeri kaplar. Artık bundan sonra acaba nasıl yapacağız onu lütfen düşünelim. Bunu düşünürken e, nasıl yaptığımızı şöyle biraz daha yorumlayalım isterseniz. E, acaba ne olabilir? Değil mi? Bakın burası yetmiş, burası seksen, burası altmış derece, burası yüz elli derece. Böyle yaparsam acaba olabilir mi sizce? Ben bunların hepsinin en büyük ortak bölenini bulsam. Hepsinin en büyük ortak bölenini bulsam. Yani yetmişin, seksenin, yüz ellinin ve altmışın ortak bölenini bulsam. Neden buluyorum? Çünkü kaç kişi olabilir diyor. Hepsinin de ortak böleni nedir? Ee, nedir bunların ortak böleni? ondur. Çünkü on çarpı yedi, on çarpı sekiz, on çarpı on beş, on çarpı altı bunların en büyük ortak böleni nedir? altmıştır. Ee, nedir? ondur. Yani bunu ben demek ki yetmişi ona böldüğümüz zaman yedinin katları olacak. Bu da e, sekseni ona böldüğümüz zaman bu da sekizin katları. yüz elliyi ona böldüğümüz zaman bu da onun katları olacak. altmışı da ona böldüğümüz zaman bu da altının katı olacak. Yani bizim için Almanlar seksenin katı, E, yani şurada İngilizler var aslında. Biraz İngilizler yedinin katı olacak. İngilizler yetmişin katı mı? yüz kırk. D şıkkından başlayalım. Evet, yüz kırk burası doğru olabilir. Ruslar ne kadar? yüz elli dereceydi ve burası on beşin katı. Bir dakika şunu düzelteyim. Şöyle sileyim isterseniz. Siz daha iyi görün. Bunu ben yüz elliyi ona böldüm. Lütfen sizler de bunu bu şekilde bir kez daha yapın. yüz elliyi ona böldüğüm zaman on beş. Yani e, ne yaptım bundan sonra? Bakın bundan sonra şunu yapıyorum. Ben katlarını arıyorum. Yani buradaki tüm katların hepsini sağlamak zorunda. D şıkkına baktım. D şıkkında İngilizler yedinin katı olduğu için İngilizler, bakın bunlar İngilizler. Bir kez daha şuraya yazıyorum. Bunlar Almanlar, yüz elli de Ruslar ve altmışlarda altmış olan da kim? Fransızlar. Yani ben burada Fransızlar demek ki altının katı, Ruslar on beşin katı, Almanlar sekizin katı, İngilizler de yedinin katı olanlara bakacağım. İngiliz burada yüz kırk nedir? yedinin katı doğru. Ruslar on beşin katı, evet hatta yirmi katı, bu da yirmi katı. yüz yirmi Fransızlar, bu Fransızlar altının katıydı ve altının yirmi katı, hepsinin çünkü aynı, aynı kat olmak zorunda. Bu da sağlar. E, Almanlar da artık sekizin yirmi katı yani yüz altmış olduğu için bu da sağlar. Yani cevabımız nedir? D şıkkıdır. Yani buradan şu çıkıyor. Eğer bizden herhangi bir şekilde kaç kişi olduğunu vermediği durumlarda yapacağınız oradaki daire grafiğini e, eleman sayısı gibi düşünüp hepsinin en büyük ortak bölenini alacaksınız ve onların katlarını almış olacaksınız. Bu şekilde yaptığınız zaman bu soruların her biri çıkıyor. Yine gelecek bu soru tarzları, lütfen sizler de diğer soru tarzlarını bu şekilde yapıldığını bilin. Gelsin bakalım diğer sorumuz. Evet, yine burada sayıları olmayan bir soru seçmeye çalıştım. Bir, bir okulun ilkokul, ortaokul ve lise kısmında birinci dönemde okula, okuyan öğrencilerin dağılımı aşağıdaki daire grafiğinde gösterilmiştir diyor. Ortaokulda yüz yirmi, ortaokulda şöyle yüz yirmi diyor. Ortaokulda yüz yirmi tane, yüz yirmi derece var. Bizim yüz yirmi tane gibi düşüneceksiniz. Lisede de e, aynı şekilde yine yüz elli tane var diye düşüneceksiniz. Ve o ilkokul acaba kaç tane kalıyor ona bakalım bir. yüz elli, yüz yirmi daha iki yüz yetmiş, burada doksan derece kalıyor. üç yüz altmıştan çıkardığımız zaman ilkokulu da doksan derece yapıyoruz. Ee, neden bu şekilde hocam en büyük ortak bölümünü almadınız dersiniz. Şu yüzden almadım. Çünkü yine bizden soruda soruya bakın okuyalım. Birinci dönem sonunda ilkokul kısmındaki öğrenci sayısı yüzde yirmi artmış. yüzde yirmi artıyor. Ortaokul kısmında öğrenci sayısı yüzde on artmış ve lise kısmındaki öğrenci sayısı yüzde yirmi azalmıştır. Buna göre bu okulun ikinci dönemindeki öğrenci sayılarının daire grafiğiyle gösterildiğinde lisedeki öğrenci sayısını gösteren daire dilimi merkez açısının ölçüsü kaç derece olur diyor. Daire dilimi merkez açısının ölçüsü istediği için ve derece ile alakalı işim olduğu için yine ben bunları bu şekilde almış oldum ki işim daha kolaylaşsın. Bizden ne diyordu? Bakın şunu diyordu. İlk, ilkokul kısmındaki öğrenci sayısı yüzde yirmi artıyor. Yani doksan iken yüzde yirmi artması demek aslında biz bunu yüz yirmi bölü yüz ile çarpmamız demektir. Bu şekilde yaptığınız zaman daha kolay bir şekilde bulursunuz. Ben bunu çarparken bakın bu sıfırla bu sıfır, bu sıfırla bu sıfır sadeleştiği zaman dokuz çarpı on iki ne olmuş? yüz sekiz tane öğrenci olmuş. Liseye bakalım. E, lisede ortaokul kısmındaki öğrenci sayısı yüzde on artmış diyor. Ortaokul kısmındaki öğrenci sayısı yüzde on artıyorsa ben bunu yüz on bölü yüz ile çarparsam daha rahat bir şekilde bulurum. Bu sıfırda bu sıfır, bu sıfırda bu sıfır gittiği zaman on iki çarpı on bir nedir? yüz otuz ikidir. En son kim kaldı? En sonda e, bizden lisedeki öğrenci, lise kısmında öğrenci sayısı yüzde yirmi azalmış. Yani öğrenciler yüzde yirmi azalmış. Yani yüzde yirmi ile değil de aslında direkt seksen bölü yüzde, yüzde seksen ile çarparsak neyi bulmuş oluruz? Direkt oradaki öğrenci sayısını bulmuş oluruz. Bu sıfırda bu sıfır sadeleşsin, bu sıfırda bu sıfır sadeleşsin ve ne kalacak burada? on beş çarpı sekiz yüz yirmi tane öğrenci var anlamına geliyor. O zaman ne yapacağız hocam? Bunların hepsini toplayalım. E, topladığımız zaman kaç tane öğrenci olduğunu, kaç derece, yani kaç tane öğrenci olduğunu bulmuş olalım. yüz otuz iki, yüz sekiz daha. E, bu şekilde toplam daha kolay olacak. O yüzden biliyorsun iki yüz kırk, yüz yirmi daha ne yapar? üç yüz altmış. Yine bakın üç yüz altmış dereceyle karşılık geliyor. Bizden neyi soruyordu? Lisedeki öğrencilerin öğrenci sayısını gösteren dairenin merkez açısı kaçtı? Yani üç yüz altmış derecede yüz yirmi kişiye karşılık geliyor. yüz yirmi dereceye karşılık geliyorsa yine üç yüz altmış derecede yüz yirmi derece x'e karşılık geldi, geldi, geliyor diyoruz bu şekilde sorularda. üç yüz altmış yüz yirmi ise zaten yine üç yüz altmış yine yüz yirmi, yani cevabımız nedir? B şıkkıdır. Bakın bir önceki soruda da yaptığımız bize olabilir dediği için ne yaptık? Onları biz ortak bölümünü aldık. Burada da ortak bölümünü alarak yapsaydınız yine aynı yöntemle gidecektiniz. Ama benden soruda daire diliminin merkez açısını sorduğu için mecburen bu yöntemi yaptım. Hadi bakalım gelsin diğer sorumuz. Bakın sorularımız gerçekten çok iyi sorular. Bu soruları biz yanıt yayınlarından aldık. Yanıt yayınlarının soru kütüphanelerinden aldık. Şimdi ise diğer soruma devam ediyorum. Ee, sorumu okuyayım. Hatta sorumu biraz daha büyüteyim. Sizler daha iyi görün. Şöyle sorumu bir tık daha büyütüyorum. Evet, sorumu şöyle e, okuyorum. Ee, bakın iki tane sütun grafiği var. Öğrencilerin çoğu bu soru tarzlarından kaçıyor yapmaktan, nasıl mı yapıldığını bakalım. E, aşağıda birinci grafik bir tiyatronun bir haftalık bir satışından elde edilen gelirin dağılımı gösterilmiştir. İkinci grafikte ise aynı e, haftada satılan tam ve öğrenci bileti, sat, e, bileti, bileti sayılarının dağılımı gösterilmiştir. Bu tiyatroda satılan tam bilet fiyatı öğrenci bilet fiyatının üç katı. Yani tam bilet, tam bilet bir de öğrenci bileti. E, yani burada aslında tam bilet üç kat ise öğrenci bileti ne kadardır? bir kat anlamına geliyor. Tamam mı? Anlaşılmayan bir yer var mı? Bunun nasıl yapıldığını işlemlerle bakalım. Ee, şimdi bakın burada pazartesi günü kaç öğrenci katılmış? Pazartesi günü, pazartesi günü kaç lira para kazanılmış? Pazartesi bin lira para kazanılmış değil mi? Bakın pazartesi günü bin lira para kazanılmış. bin lira para kazanıldı. Ee, bunlar nasıl mı para kazandılar? Yani bu bin T L kazanıldı. bin T L kazanıldı. Ee, buradaki pazartesi günü öğrenciler kırk adet satıldı. Öğrencilere kırk adet. kırk ile bir katı çarpalım. kırk ile Bunu hatta ben bir kata x diyeyim. Buna da üç x diyelim. Daha iyi olur işlemimiz. Buna bir x diyorum. kırk çarpı bir x ne yapar? kırk x yapar. E, ardından ise ardından ise yirmi adete tam bilet satılmış. yirmi çarpı yirmi çarpı üç x demek zorundayım. Çünkü buradaki bir öğrencinin kazan bir tam bilet ne kadar? üç kattı. O yüzden bu da ne yapar? altmış x. Bunları topladığımız zaman ne yapar? yüz x. Yani yüz x ne olmak zorunda? bin T L'ye karşılık olmak zorunda. O zaman ben x'imiz nedir burası? on T L'dir. Yani buradaki tam bu öğrenci bileti, bakın bu öğrenci bileti, e, bu da tam bilet ne kadar olacak o zaman? Tam bilet bunun üç katıydı. Tam da on çarpı üçten ne olacak? otuz T L. Yani buradaki tam bilet fiyatı otuz T L doğrudur. O yüzden D şıkkı kesinlikle ve kesinlikle doğrudur. Perşembe günü satılan biletlerin elde edilen gelirin yüzde onu öğrenci biletlerine satılmıştır. E, şimdi ise A şıkkı için bakıyorum. Perşembe günü. Perşembe gününe gelelim. Bakın burada on tane öğrenci bileti satılmış. on çarpı bir ne yapar? E, burası on bilet satılmış ve öğrenci bileti, bileti ne kadar? on lira. on çarpı on nedir? yüz liradır. yüz lira öğrencilerden kazanılmış. Diğerleri ise geri kalanlar ise ne kadar bakalım bir. E, otuz tane de tam bilet satılmış. otuz çarpı on bu da ne yapar? dokuz yüz T L yapar. E, yani toplam aslında burada da bin T L para kazanılmış. Burada bin T L para kazanılmış. E, bin T L paranın e, bizden yüzde onu öğrenci diyor. Ona bakmamız gerekiyor. O zaman ne yapacağım? Şunu yapmam lazım bakın. bin lirada yüz lira öğrenci ise yüzde ne kadardır? Ne yapıyorduk bu şekilde işlemleri? Şöyle bakın orantılayarak yapıyorum. Hep orantılamak. E, bin iken ne olmuş? yüz olmuş. ona bölünmüş. yüz iken de aynı şekilde ona böleceğiz bunu o zaman. Bakın bu ona bölündüğü zaman yüz olur. yüzü de aynı şekilde ona böldüğüm zaman bu da on olur. Yani buradaki öğrenci bileti ne kadar? yüzde on diyor. O yüzden bu da doğru. Ee, C şıkkına bakalım. Cumartesi günü öğrenci bileti satışından beş yüz T L gelir elde edilmiştir. Hemen cumartesi gününe bakıyorum. Cumartesi günü elli tane öğrenci bileti satılmış. Her biri ne kadardı? on liraydı. elli çarpı on ne yapar? Bu da beş yüz yapar. Yani o yüzden bu cevabımız da doğrudur. Yani cevabımız C şıkkı da doğrudur. Yani o yüzden cevabımız nedir? B şıkkı yanlıştır. Sizler de isterseniz yapabilirsiniz. Doğrunun yanlışına bakabilirsiniz. Yani B şıkkımız yanlış. Diğerleri ise doğrudur. Hadi bakalım son sorumuz gelsin. Son sorumuzun nasıl yapıldığına bakalım. Evet, şimdi ise bu soruma bakalım. Sorumu dikkatli bir şekilde okuyun. Lütfen bu soruları dikkatli okuyun. Kesinlikle aklınıza büyütmeyin. Sorumu dikkatli bir şekilde okuyorum. Şu anda grafikte bir bakkalın aylara göre gelir ve giderlerin dağılımı gösterilmiştir. Bakkalın elde ettiği karın aylara göre dağılımı bir daire grafiğinde gösteriliyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bir daire diliminde aylara göre karı, bakın karını istiyor bizden. Karı gösteren dilimlerden birinin merkez açısı kaç derecedir? O zaman ilk önce birinci aydaki burası dört binden kaça gitmiş? on bir bine gitmiş değil mi? Bakın dört binden on bir, pardon üç binden on bir bine gitmiş. Zaten bunların her biri bir biner karşılık geliyor. O yüzden burası bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani burası ne kadar yapar? sekiz bin yapar. Buna bakalım.
Buna baktığımız zaman bunların her biri bin bin karşılık geldiği için o yüzden bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu da altı bine karşılık geliyor. Bunu saydığımız zaman e, bakın bu da dört bin, bu da on bir bin değil mi? Pardon on iki bin. E, burası ne yapar? Bu da sekiz bin lira yapar. Bu da sekiz bin lira yapıyor. Bu aralığa bakalım. bir, iki, üç, dört. Bu da dört bin yapıyor. Ve bu da dört bin yapıyor. bir, iki, üç, dört bin yapıyor. Yani bunların her birini bu şekilde bulmuş olduk. Bunların her birini bir şekilde bu şekilde bulmuş olduk. Ve şimdi ise e, diğer adımlara bakalım. Yapacağımız nedir? üç yüz altmış ile e, oranla, oranlayacağız. Neden? Çünkü bizden e, daire dilimlerinin merkezinin birisinin açısını soruyor. Yani yapacağımız nedir? Bunlarda yaptığımız ne? Hepsini toplayalım ilk önce. Yani bu sekiz bini ardından altı bin, sekiz bini topluyorum. Ardından bir altı binimiz var. Ardından bir sekiz bin daha var. sekiz bin daha var. Sonra iki tane dört binimiz var. Değil mi? iki tane dört binimiz var. Bunları bu şekilde topladığımız zaman cevapları bulursunuz. Burası sıfır, burası sıfır, burası sıfır yapar. Bunları topladığımız zaman sekiz, altı, on dört, sekiz daha yirmi iki ve otuz. Yani bizim paramız ne kadar? otuz bin lira yapar. Yani bizim paramız otuz bin lira karımız var. Artık bundan sonra oranlama yapalım. Oranlama yaparken şöyle biraz daha pratik düşünelim ki daha kolay olsun. Bizim için ne var? dört bin var, sekiz bin var. Bunlar katı olduğu için ne yapıyorum? İlk önce en küçüğünü buluyorum. Yani otuz binde otuz binde dört bin liraya karşılık geliyorsa bir tane aydaki gider. Yüzde e, ne diyor? Yüzde demiyoruz. üç yüz altmışta dememiz lazım değil mi? Bakın üç yüz altmışta ne kadar da dememiz lazım. Bunu bu şekilde oranladığımız zaman nasıl oluyordu? Bakın burası üç yüz altmış. Şöyle üç yüz altmış olarak yapıyorum. Artık bundan sonra işlemlerini şöyle nasıl yapıyorum? Şöyle şunu şunu çarpın ve şuna bölün. Ee, bir kez daha söylüyorum bunun yapılışını. Karşılıklı olanları çarpın. X'in karşısındakine ise bölüyorum. Yani üç yüz altmış çarpı dört bin bölü otuz bin. Ee, ve ben burada sıfırları hemen sadeleşmeye başlayalım isterseniz. Sıfırları sadeleşmeye başlayalım. Ee, burası üç sıfır, burada üç sıfır, burada sadeleşir. Ve burada bir sıfır var, burada da bir sıfır var. Bu sadeleşir. otuz altı ile üç ikisi de üçe bölünürler. Burası on iki yapar. on iki çarpı dört nedir? kırk sekiz. Yani A şıkkımız kesinlikle doğru. Ee, burası bir kere dört bin kırk sekize karşılık geliyorsa kırk sekizin iki katı olan sekiz binde doksan altıya karşılık gelir. O yüzden bu da doğrudur. Ee, ardından ne kaldı? altı bin için bakalım. Ardından altı bin için bakalım. Yine otuz binde otuz binde altı bine karşılık geliyorsa altı bine karşılık geliyorsa üç yüz altmış da neye karşılık gelir diyorsunuz? Yani bunun yapılışı da nasılmış? Şöyle otuz bini kaça bölersem altı bin yapar. beşe bölersek o zaman bunu da beşe bölelim. O yüzden bunu da beşe bölüyorum. otuz altmışı beşe böldüğümüz zaman ne yapar? yetmiş iki. Yani e, C şıkkı da doğrudur. O yüzden altmış derece diye bir yer yoktur. Yani bu şekilde de son sorunu çözmüş olduk. Yine yeni sorular gelecek. Yine bunların videoların devamlarını lütfen sizler de takip edin. Benimle birlikte siz de soruları çözün. Hepinize iyi günler, başarılar. Ya bu işi yapacağız ya da yapacağız. Başka yol yok gençler.